Dolduruyorum. Şurası.
Arka var.
B'de düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Bir düşman kaldı.
Bitmeden rahatlamayın.
Hadi bir de midden amına koy.
Yok lan midden boşuna harcarız smoke'ları.
Harbi kanki bak.
Birer tane atarız ya.
O zaman birim kullansın sadece 3 tane.
Aynen.
Tamam.
Adamları bize Nereye gideceğiz ama?
Sola.
Am be mi?
B'ye gideceğiz. B şu soldan yürüyeceğiz.
Tamam.
Ya ben keşke kola bassaydım ya.
Duman atıyorum.
Ama bak ipi perdeyi diklemesine atacağım.
Dibine. Dolduruyorum. A'da düşman görüldü.
Kanka sen diyeceksin.
Gölgeler durmaz. Gölgeler durmaz.
Ananı sikeyim, çok iyi. Smoke smoke.
Temiz. Böyle inersin.
Lan ikisi de smoke içi. O da o da o da o da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti.
Çok zevkli oğlum ya.
Çok iyi ya.
Karşı takıma acımaya başladım. Gidişatları hiç iyi değil.
Gel gel yeniden. Evan'ı attım yine.
Spike kuruldu. Kalkan geliyor.
Burası.
Bir düşman kaldı.
Heaven çıkıyor, Heaven çıkıyor.
B'de düşman görüldü.
Alan güvenli.
Bu nasıl bir oyun oğlum?
Oğlum bu dereceli de işe yarar ha.
Gel gel aa.
Kanki zaten biz bunu yaptık. Biz bunu Immo 2'de yaptık. Allah çarpsın.
Kanka ben yapmadım, bana yaptılar, anamızı siktiler bizim.
Baba hani savunmada saldırıda imkanı yok. O sayda giremiyorsun.
Aynen.
Tamam kutu yanlarına Heaven'a smoke düştüm. Ultim de var.
Kendi açlığında boğul Reyna.
Sarıyı ben ileride atacağım.
Duman işareti Görüş sağlıyorum.
Baba bana atsana hangi spike? Bana atsana kim gelecek?
Gölge çıkıyor.
Duvar hazır.
Düşman yerde.
Tamam arkadan arkadan.
Yazık.
Spike A'da düştü.
Ultim hazır.
Av başladı.
Yağmurdan kaçan Spike bende.
Gökte ne var?
Mermiler engelleniyor.
Spike kuruldu. Dalga geliyor.
Bir düşman kaldı.
O nereye gitti o dalga?
Onları boğacağım.
Dalga. Hangi pingi sabit değil ya, AFK değil. Da sanmıyorum AFK da olabilir.
AFK.
Pompalı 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 vuruyor.
Yo yo bekle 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 bekle.
Sular yükseliyor.
Ne yapıyorsun?
Bekle biraz gidek gösteri yapak.
<laughs> Yapani.
Gelirse var ya içimizden geçer.
Yarram geçer.
Çekil çekil.
Gözlere bak gözlere amına koyayım.
Kendilerini en iyi sanıyorlar. Tabii daha bizi görmediler.
Ya, FF vermeseler bari.
Kuvvet işareti kurdum.
Hangi sıkıntı yok, bununla gireriz ya.
Dibine. Görüş sağlıyorum.
Duvar hazır. Kalkan geliyor.
Şok oku. Şok oku.
Ananı sikeyim işte bu.
Çekilin yolumdan. Yoluma çıkmayın sakın.
Dalga geliyor.
Lan ulti buraya gelmedi amına koyayım.
Bir senin ulti eksikti.
Oye! Canavar geliyor.
Baba yarrağı yedik.
Temizlendi.
136 Gekko bir can. Gekko bir can.
Bir düşman kaldı.
Bitti gitti.
AFK mı orospu çocuğu ya?
Gidek şov yapak yine hadi. Koş koş.
Pingi sabit.
Yeter. Zehir devre dışı.
Düşman savunan başlangıcında.
La siz de pompalı oynasanız hepiniz.
Kanka ben burada pompalı da bunlar vandal oynuyor amına koyayım.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
Al lan seni mi kıracağım?
İletişim kurarsak kazanırız.
Yanına bir deagle çek.
Ne deagle'ı kardeşim, eskiden deagle mı varmış? Short çekeceğim. Gene ortayı smokluyorum.
Heaven bende yine.
Gene ortayı smokluyorum.
Aynen Heaven bende.
Ben şu sağa kapatacağım. Şurayı. Nereye amına koyayım? Şura.
Tamam.
Spike'ı ben de şu amına koyayım.
Bak side içini smokluyorum ha.
Beynim yandı oğlum bu kadar smoke.
Tamam.
Duman altı. Kuvvet işareti
Sular yükseliyor.
İleriyi tarıyorum.
Smoke'a bak 80 tane bu ne?
Ananı sikeyim, orada orada orada.
Orospu çocuğu.
Spike kuruldu. Henüz olmaz. Mermiler engelleniyor.
O bunlar nasıl kaçıyorlar amına koyayım?
Henüz olmaz. Onları boğacağım. Dalga geliyor.
Drone gönderiliyor.
Ananı sikeyim. Dayın oynuyor ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Baba el al götümü açacağım.
Yardım.
Ananı sikeyim.
Lan bir el verdik ya.
Odun oynayak bir de 5 odun oynayak kanki.
5 Odin.
Tertemiz.
Baba kanki bir gruba gelsene ya.
Geldim.
Birlikte hareket edip üstlerine çökelim.
Odun çekek kanki. Tarayarak giderek amına koyayım gel. Değil, hemen değil, hemen değil la, hemen değil la.
Kuvvet işareti kur. Dolduruyorum. Dibine. Dolduruyorum. İleriyi tarıyorum.
114'ten Gekko.
Ultim hazır.
Bana avcı derler.
<laughs>
Gel gel döndür döndür.
Yağmurdan kaçan
Ananı sikim arka arka.
duvar hazır.
Solda, büyük ben solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak baba pompalı ya.
Yok la bu daha zevkliymiş amına koyayım.
Harbi harbi.
Oğlum bilgisayarım ilk defa 110 FPS'i gördü ama bu ne la?
<laughs> Birim altta CS. Harbi la şu an bilgisayar 300 FPS amına koyayım.
Bu 200 FPS düştü amına koyayım. Bu ne oğlum?
<laughs> Kanki bak. Smoke'ları tarif edeyim mi?
Evet söyle.
Kanki bak Omen sen buraya buraya at kanki tamam mı? İki tane arda arda.
Tamam.
Birim de şöyle atsın bak.
Abi içine pusuyor piç kurular ya.
Harbor'u şöyle çevirsin kanki. Kanki ben içine şey atacağım. Sıkıntı yok.
Atıyorum bak.
At at aynı dediğim gibi.
Sular yükselir.
Bekle bekle.
Av başladı.
Git Omen.
Duman altı. Görüş
Onları boğacağım.
Aynen öyle aynen öyle.
Oye! Canavar geliyor.
Odin Odin. Backside backside Odin.
Cehennem geliyor.
Şala.
Orası
Anladık.
Kalkan geliyor.
Arka gelmişler.
Dalga geliyor.
Ben vandalık bunu sikerim ama.
Spike B'de düştü.
Spike bende.
Heaven var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hala peşinizde.
Niye bile değmez. Zehir yükseliyor. Zehir küreden salınıyor. Zehir perdesi indi.
Baba vandalları çek ya çek. Sikeceğim burayı ne amına koruma. Eğim alamıyorum amına koydum.
<laughs>
Bunlar arkalıyor dayı.
Körü basıyorum direkt girin amına. Buradan pikliyorlar.
Hangi gene smoke'ları düşüyor kafanıza göre.
Dur ilk piki şuradan bir alalım. Buradan açılıyor götler.
Amına koyayım 8.30'da işe gitmem lazım ya, sikerim bugün de dükkan açacağım amına korum ya.
Peşlerine düşün. Duman altı. Kuvvet işareti burada. İleriyi tarıyorum. Dolduruyorum.
Hedef yerde.
Ay bacını sikeyim ya.
Bir düşman kaldı.
Ha şöyle ya.
Vurun amına kodum Reyna'sına bu.
Ultim hazır değil. Onları boğacağım.
Burada burada burada.
Amına kodumun canisi line up atıyor ya.
Spike yerinde.
Dalga geliyor.
Sağda sağda sağda.
Heaven.
Sağda.
Kaliteli bir düello oldu.
Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
Sular yükseliyor.
Duman altı.
Spike B'de düştü.
İleri.
Spike bende.
Düşman görüldü.
Amına kodumun çocuğu.
Cızbız.
Kim attı onu?
Attım amına.
Bir düşman kaldı.
Burası.
Gördün mü kardeşim line-up'ı?
Gördüm amına koyayım.
Adamı bile öldürdüm amına koyayım.
Bu yarının son turu.
Saldırı için son şansımız. Ne varsa alın.
Nerede bu siktimin orbu?
Dibine. Görüş sağlıyorum. Dolduruyorum. Kuvvet işareti burada.
Baba nasıl perde?
Ultim hazır. Yağmurdan kaçan
Duman altı.
A'da düşman görüldü.
Amına kodumun çocukları kaçıyor.
120 Sage.
Ananı sikeyim.
Sage 120.
Hepsi sadece smoke görüyorum amına koyayım.
Elveda.
Ben hiç
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka 152 rehin amına koyayım. Baba şimdi savunmadayız onu savunmada.
Baba büyü 5 smoke olması lazım ya. Büyü bozuldu amına.
Sakin ve
Gel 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 kaçıyor.
Silah var.
<laughs> Orospu çocuğu.
Mermiler engelleniyor.
Kanka 1.70.
Beni zorlamaz.
Ananı sikeyim.
Dalga geliyor.
Harbi sökmüş silahı bırak.
Tam burası. Sular yükseliyor.
Oğlum smoke sende lan. Smoke nereden çıktı amına koyayım Spike?
20 70.
Şansına küs.
<laughs>
Spike burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim, arka arka. Base.
Aa kayarlar.
Bir düşman kaldı.
Kaç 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 kaç.
Üçü yerde.
A gidecek de kuramayacak. B'ye gidecek pardon.
Son 10 saniye.
Kuramaz diye imkanı yok.
Duvar hazır.
Orospu
Vurdu mu?
Evet.
Vurdu.
Spike yerleştirildi.
Kutu üstünde.
Bekle smoke var ki.
Kevin çıkmıştır o hit ya.
At eğne at. Eğne at.
Bipleme olmasa daha iyi. Duvar hazır.
Tek tabanca.
Mal amına koyayım.
Salak amına. Yarladığını bilmiyordu.
Harbor, savaştaki hünerin. Bunu bir yerde görmüştüm. Belki geçmiş bir hayat.
Ya amına koydum.
Savunucular kazandı.
Neyse.
Gölge etmeyin.
Rekabetçi rekabetçi. Var mı vaktiniz?